Herkese merhabalar. Yeni bir içerikle sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın medarı iftiharı, ilk videomuzu çektiğimiz yer. Tam tadındanın doğduğu yer. Mehmet Usta'ya getirdik sizi bu akşam. Şimdi Sertaç'ımla uzun süredir gece lezzeti yapmıyorduk. Aklımıza Mehmet Usta geldi. Yani özellikle de bizim kanalın ilk videosu olduğu için şöyle kanalımıza gidip en alttaki videoya bakarsanız ilk amatör videolarımızdan, yani daha yeni başladığımız video Mehmet Ustam'la çekmiştik. Kış ayındayız. Hava soğuk Diyarbakır'da. Ee, Diyarbakır'da bildiğiniz üzere çok fazla balığın meşhur olduğu bir yer değil. Balık yemek için e, Mehmet Usta'ya geldik. Şöyle görüyorsunuz arkamızda küçük bir kulübesi var. Tatlı bir kulübesi var. Mehmet Usta otuz yılı aşkın, otuz beş yıl, belki kırk yıldır balık işiyle uğraşıyor, balık yapıyor. Bunu ben şahsen kendim biliyorum. Yani aslında Mehmet Usta'yı çocukluğumdan beri tanıyorum. Sebzeyi taze kullanıyor, domatesi taze kullanıyor. Şimdi tezgahında göreceksiniz. Balık yine öyle. Günlük belli sayıda balık var. O balığı satıyor, ondan sonra kapatıyor. Kaçta biterse bilmiyoruz. Detayları kendisinden alacağız. Konumu vermeyi unuttum. Onu da söyleyelim. Tren geçiyor zaten. Belki sesi geliyordur size. Burası Bağlar ile ofisi bağlayan hemzemin geçit. Yani Toprak Mahsulleri ofisinin hemen olduğu yer. Görüyorsunuz zaten yolcu treni geçiyor. An itibariyle canlı canlı şahit oluyoruz. Geçit apartmanının hemen altında Mehmet Usta. Canın çok balık çekiyordu kardeş, ne oldu ya? O hevesi göremiyorum gözlerinde. <laughs> Tok musun yoksa ya? Tok değilsin değil mi?
Yemedik hocam, ne yedik?
Burada da yersin yersin kardeş. Neyse sözü fazla uzatmayalım. Geçelim Mehmet Ustamızla sohbet edelim. Bu arada ilk defa bir çekimde çift kamera kullanacağız. Onu da yorumlarda belirtirsiniz görüşleriniz nedir diye. Farklı açılardan da çekim yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım o zaman. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Sertaç, hoş geldiniz.
Sertaç, evet. O meşhur Sertaç bu.
He.
<laughs> Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Sağ ol abi, teşekkür ederiz. Vallahi geldik.
Görmeyeli ikinizi de iyi gördük. Özellikle Sertaç'ı daha iyi gördüm.
Çok yiyor abi ondan. Benden çok yiyor vallahi.
Çok.
Bak buradan söylüyorum.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun abi? Nasılsın ya? Nasıl gidiyor?
Sağ ol abi. İyi gidiyor hamdolsun. Yoğunuz. Yani yetiştiremiyoruz.
Görüyoruz. Ben sosyal medyadan da takip ediyorum. Ee, maşallah.
Yani yoğunuz. Günlük bir kotamız var. Bitiriyoruz. Her gün bitiyor istisnasız yani.
Kaç taneydi abi şu an?
yüz yüz tane büyük ekmek.
yüz tane.
Bazen ertesi günün ekmeğini de satıyoruz. yirmi otuz tane fazladan satabiliyoruz yani.
Hı, fazladan.
Ertesi gün daha erken gidiyoruz yani.
Yani aslında beklesen belki yüz elli iki yüze de çıkarsın yani. Rahat.
Çıkarız. Yani servis yapsak böyle diyelim ki bölge çevremize böyle servis yapsak beş yüz metre sağa sola ileri geri biz üç yüzleri de buluruz yani.
Evet evet. Mehmet Usta, gece gece Sertaç balık aşerdi. <laughs> Aklımıza sen geldin. Yani gece böyle çıtır, Taze somun. Burada balığın neydi? Onu bir daha öğrenelim.
Uskumru, uskumru. Eminönü'nde yapılan balığın aynısıdır.
Uskumru. Uskumru balığı yapıyorsun.
Uskumru.
Bu arada Sertacığım ocağa da yaklaşabilirsin. Ustam yapıyor bir yandan.
Evet. Biz tabii Eminönü'nde bizim bizim sistemde yapmıyorlar.
Siparişleri de var.
Şu anda gördüğünüz gibi sıfır kılçık veriyoruz yani.
Oo. Sen kılçıkları ayıklıyorsun zaten kendin.
Tabii tabii tek tek ayıklıyoruz.
Kanalımızın ilk videosu seninle.
Evet evet.
O yüzden e, yerin çok farklı bizim için.
Teşekkür ederim. Sizin de yeriniz çok farklı.
Her zaman ilkleri seninle yaşıyoruz. Şu anda da çift kamerayla çekim yapmaya çalışıyoruz bir yandan.
Evet evet. O da o da ilk değil mi?
<laughs> Yeni bir teknoloji. E, o da ilk.
<laughs> O da ilk.
O da ilk defa olacak.
Gerçekten ilk mi o da?
Vallahi o da ilk. Çok teşekkür ederiz. Yani bize bu açıdan çok katkın oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Biz mekanın konumunu da verdik. Zaten canlı yayında tren geçti burada.
Evet. Ha, tren geçmişse tam
Yine de söylemek istersek tam olarak neredesin? Onu bir...
tam olarak şurayı dönünce, şurayı bak karşı taraf Prestij Otel oluyor.
Evet.
Şurayı dönünce e, evet Sunay Caddesi, burası Cemiloğlu Caddesi.
Koşu yolunun bitişi burada değil mi? Evet.
Yani Sunay Caddesi ile Cemiloğlu Caddesi'nin kesiştiği yerdeyiz. Tam kesiştiği yerde Geçit Apartmanı var. Biz oradayız.
Ustam şu anda menü ne durumda?
Jumbo ekmeğimiz var.
Evet.
Jumbo ekmek, şu ekmek.
Bu büyük ekmeğin mi oluyor?
Evet, büyük ekmek. Bunu yüz yirmi lira yerine seksen lira veriyoruz. Bizim muhit böyle çok ağır fiyatları kaldırmıyor. Bugün yetmiş beşte olsak bu ekmeği yüz yirmi liradan aşağı veremeyiz.
Evet, evet doğru. Doğru.
Evet.
Senin e, sebzeler de taze.
Evet, biz seçiciyiz, öyle tek tek seçeriz.
Sen seçip getiriyorsun yani.
Limonu, domatesi, soğanı, maydanozu, bu da tek tek seçilip gelen şeylerdir.
Evet.
Bak şu domates var ya, yaz domatesidir.
Bak unut.
İçi çekirdek dolu yani. Bu kahvaltıda yenir bunlar genelde.
Yaz domatesi. Evet.
Biz bunu tezgahta kullanıyoruz.
Şimdi dedin jumbo ekmeğin var. Bir de küçük de mi var?
Evet. Jumbo var, bir de yarısı var. Yarısı da seksen beş yerine altmış lira veriyoruz şu anda.
Yani bunun yarısı değil mi?
Evet.
Yani onu da altmış liraya veriyorsun.
Onu da altmış lira veriyoruz. Yani seksen beş yerine altmış lira. Böyle büyük tost ekmeği diye tabir ettiğimiz ekmek değil.
Tam yemek daha mantıklı.
Dönercilerin kullandığı büyük ekmek değil. Yani sakın böyle sizi gördüm diye değil. Siz zaten gelmeden önce ben atmıştım bunu.
Yok yok zaten şimdi biz çekime başladığımızda sen onu atmıştın bile. Onu atmıştın bile.
Şöyle şu şekilde abi domatesi yemedi.
Dolu dolu oluyor.
Şu şekilde bırakıyoruz.
Evet.
Tavuk fiyatına şu anda balık veriyoruz. Hatta tavuk fiyatından ucuz veriyoruz.
E bir de evet evet evet.
Yani şu büyük ekmeği götürüp ofise desen bana döner doldur.
Evet.
seksen lira doldurmaz, zaten altmış lira veriyorlar bizim için.
Bir de şimdi balıkla balığın da ayrı faydaları var yani. Balık da ayrı yani.
Tabii ki de balık çarpı iki kat fiyatı. Balığın yarısı filedir yani. Bir kilo balık alıyorsan pazardan, balıkçıdan bir kilo balık alıyorsan mideye gireni baz alırsak dört yüz elli gramdır.
Hı.
Yarım kilodan fazlası çöpe gidiyor.
Ha, yarım kilodan fazlası gidiyor.
Çünkü orada kafası gidiyor, iç organı gidiyor.
Kılçığıdır, artığıdır.
Sofrada ayıklıyorsun, kenara veriyorsun file. yüz elli lira kilosunu aldığın bir balık üç yüz liradan daha fazlaya geliyor sana.
Bu arada siparişin gecikmesin. Biz seni de şey yapmayalım fazla.
Evet. Abi bu arada özür dilerim, biraz geciktirdik.
Kusura bakma abi.
Seni kusura bakma. seksen yediden beri yapıyorum.
bin dokuz
yirmi beş senedir Mehmet abi buradadır.
Bak abi, abi çekebiliyor mu?
yirmi beş yıldır buradadır değil mi?
Çekebiliyor mu seni? Abi çekebiliyor. Abi yirmi beş senelik bizi tanıyor.
Evet.
Henüz yeraltı çarşısı yokken, ofis yeraltı çarşısı ve konuk evi yokken Yeraltı çarşısının yerinde pazar vardı, sabit pazar.
Evet, evet.
Trafo vardı onun. Oranın içinde biz sabit pazarda balık ekmek yapıyorduk. Tabii seksen yedide biz balığı pişirmeye başladık. Öncesi de çiğ balık satıyorduk. Öncesi de var.
Allah burada Yusuf'la beraber, Yusuf'u da çeker misin Sertacığım?
Tamam abi.
Bak Yusuf'la beraber Mehmet Ustam'ın Mehmet Ustam'ın oğlu.
Abi senin soğan domates olacak mı abi içinde?
<laughs> Yusufcan'la beraber yapıyor ustam. Yusuf nasılsın? İyisin?
İyiyim Allah'a şükür.
Babaya yardım ediyor.
Balığımız da günlüktür böyle cam gibi. Yani tabii tabii bizim günlük, her gün balığımız her gün biter yani günlük.
Günlük yapıyorsun değil mi abi? Hmm. Prensiplerin adamı Mehmet Usta deniliyor.
Evet.
<laughs> Yüz balık prensibi devam ediyor yani.
Evet, yok devam ediyor, evet.
<laughs>
Devam ediyor yani bu prensipleri deler. Cam gibi balık. Karadeniz balıkçısı istediğimiz balığı getiriyor.
Getiriyor değil mi? Taze o şeyi koruyor, zinciri.
Yani tabii tabii talep ettiğimiz balığı getirebiliyor.
O zaman Mehmet Usta biz e, bunu izlemekten yemeğe geçelim abi.
Evet. Evet. Öyle yapalım.
Biz yemeğe geçelim. Senden böyle bir yarımşar Sertacığım. Yiyeceksin değil mi kardeş?
Abi bak yediğiniz zaman objektif olarak ne hissediyorsanız onu söyleyin.
Evet tamam. Bize tamam. Ben zaten en son çekimde onu söyledim abi.
Bak vebali günahı hepsinin boynunuza.
Ha tamam.
Ne hissediyorsanız onu söyleyeceksiniz.
Tamam. Ramazan'da gelmiştik, hatırlıyor musun usta?
Evet.
Ramazan'da vallahi billahi ne hissettiysem onu söyledim. Özellikle bu ekmeğin var ya, bu saatte sen böyle çıtır taze, bu beni çok hoşuma gitmişti bu ekmek.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Yani balığın yanı sıra balığın zaten güzel ama yine ne hissettiğimizi söyleyeceğiz tabii ki de.
Biz beğenmeyenden de para almıyoruz. Biz herkese söylüyoruz.
Ha öyle mi?
Kim beğenmezse bize para ödemesin. Biz o parayı düzgün bir kazanç olarak kabul etmiyoruz yani.
Bunu bu videoda test edelim. Tamam. Evet ustam. Tamam. O zaman abi eline sağlık, ağzına sağlık diyelim. Biz bekliyoruz, geçip oturuyoruz abi.
Afiyet olsun. Tabii tabii o, oturun.
Şöyle bize yarımşar ekmek arası balık alalım senden abi.
Tamam, yarımşar baba ekmek vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Siz de ne hissederseniz onu objektif olarak takipçilerinize söyleyin.
Tamamdır Mehmet Ustam. Teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet Usta ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ekmek çok güzel görünüyor, çıtır görünüyor. Evet, siparişimizi aldık. Şöyle ışığa doğru gösterelim. Bak iyi güzelce kızartmış ekmeği, görüyor musun? Çıtır çıtır. Çıtır çıtır bir ekmek. İçi de balık dolu. Domatesi, soğanı, ne isterseniz koyuyor abi. Biz oturalım, yemeğimize başlayalım. Kardeşim buyurun. Sertacımınki de sıcak gelecek. Bu defa öyle yapacağız. Baksana abi, arkasını bile kızartmış ya. Ya şu ekmek şu anda e, indirimde. İndirimde, onu da söyleyelim. Ne kadarmış? seksen beş yerine altmış T L. Hadi bismillah, ben başlıyorum. Hmm, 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 hmm. Ekmek çıtır çıtır, balık harika. Gece gece Diyarbakır'da balığı nerede bulacaksın bu saatte?
Mehmet Usta'da.
Nerede bulabilirsin ya?
Saat kaça kadar açık hocam onu sorayım.
Mehmet Usta kaça kadar açıksın?
Abi bizim abi, kapanış saatimiz belli değil.
Hı.
Balık bittiği zaman kapatıyor.
Tamam. Balık bittiği zaman kapatıyormuş ustam.
Ne zaman açıyor?
Kapanış saati belli değil. Ne zaman açıyorsun abi?
Abi saat iki gibi açıyoruz. iki, iki buçuk, üç gibi açıyoruz.
Tamam. Saat iki, iki buçuk gibi falan
Şimdi daha gündüze taraf gelmeye çalışıyoruz yani.
çalışıyorum. Bu arada çok güzel, eline sağlık.
Afiyet olsun. Valla.
Yani balığın da güzel, ekmek de ayrı bir tat katıyor. Hı. Mehmet Usta'nın balığı, ya günlük sınırlı sayıda balık satıyor.
Aynen zorlama.
Ona yetişmek lazım. Ona yetişin gelin. Ben bir ısırık daha alayım. Ondan sonra Sertaç kardeşim yesin. Onu fazla bekletmeyeceğim. Bu videoya özel onu fazla bekletmeyeceğim. Hı, hı. Bakar mısın? Ya her lokmaya balık geliyor. Dolu dolu uskumru. Sıfır kılçık prensibi. Sıfır kılçık prensibi. Taptaze ve çıtır ekmek. Harika. Ya bilen biliyor zaten Mehmet Usta'yı. Turşu mu? Yok abi, teşekkürler. Ben turşu almayayım. Sağ ol ustam. Turşu da veriyor bu arada. Yanına da turşu veriyor isteyene. Hı. O zaman biz size Balıkçı Mehmet Usta'dan veda edelim. Siz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabımızı da sağ üst köşeye koyuyoruz. Oradan da bizi takip ederseniz seviniriz. Balıkçı Mehmet Usta'dan hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.